Evet, Bodrum'dan geldik arkadaşlar. Milanır mercan avı. Mercan yok. <clears throat> Milanır var. Ee, kediler delirdi. Bizi bekliyorlar. Buzlukların açılmasını ve içinden böyle küçük balıkların, Ali Bereket gibi balıkların bize verilmesini bekliyorlar. Milanırlarımız. Bu doksanlık iglo termos. Diğeri yetmişlik iglo termos. Bu da yetmişlik iglo termos. Allah bereket versin. Balıklarımız bunlar. Şimdi balıkları Polat kardeşimle birlikte paylaşacağız. Ona ayıracağım. Ben Deniz Mahmut Gür Sucuoğlu. Herkese günaydınlar. Burası da bahçemiz.